Evet.
Tavşan. Merhaba arkadaşlar.
Herkes anlatıyor.
Merhaba arkadaşlar. Bugün size annemle birlikte masal anlatacağız.
Masalımızın adı.
Masalımızın adı Tavşan ve Kaplumbağa.
Tavşan kadar dalmış.
Evet çocuklar, ormanın birinde bir tavşan yaşarmış. Bu tavşan oldukça kendini beğenmiş bir şekilde ormanda hoplayıp zıplayıp gezinirmiş. Öyle
Ben en hızlıyım. Benimle yarışmak isteyen var mı?
diye hep böbürlenirmiş. Ormandaki diğer hayvanlar bu durumdan çok rahatsız olurlarmış. Tavşan gerçekten çok hızlı ama bu şekilde hava atması hiç hoş bir hareket değil. Keşke biri çıksa da buna gününü gösterse derlermiş. Bunu duyan kaplumbağa diğer hayvanların yanına gelip ben tavşanla yarış yapmak istiyorum demiş. Diğer hayvanlar demiş ki nasıl olur? Bu hiç mümkün değil. Sen bir adım atana kadar tavşan bir çırpıda yarışı bitirir demişler. Kaplumbağa da eğer sizin dediğiniz gibi kendini beğenmiş bir hayvansa onu yenmek çok kolay olacak demiş. Sonra gezinirken tavşanla karşılaşmışlar. Merhaba tavşan kardeş. Ben de seni arıyordum.
Neden beni arıyorsun?
Çünkü seninle yarış yapmak istiyorum.
Ha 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 ha. Sen benimle ha ha ha. Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Hayır, gerçekten seninle yarış yapmak istiyorum.
Sen bir adım atana kadar ben yarışı bitireyim.
Bunu yarışmadan göremeyiz tavşan kardeş.
Tamam, hazır ol, yarın sabah ormanın başında yarışalım.
Tamam demiş ve kaplumbağa yol almış.
Ha ha ha.
Ertesi gün olmuş, kaplumbağa, tavşan yarış yerine gelmişler. Ormandaki diğer hayvanlar da toplanmışlar. Köstebek yarışı başlatmış. Yarış başlıyor. Derken kaplumbağa yavaş yavaş ilerlemiş. Tavşan bir çırpıda gitmiş.
Ay kahvaltımı yapmamıştım. En iyisi şurada avucumu yiyeyim.
Oturmuş kahvaltısını bir güzel yapmış. Tavşan kendinden o kadar eminmiş ki kazanacağına. Kaplumbağa aynı şekilde yürüye yürüye gitmiş.
Uzaklardan kaplumbağa geliyor. En iyisi ben yavaş yoluma devam edeyim.
Ses oluyor.
Ay kahvaltıdan sonra bir uyku çöktü.
Kaplumbağa kendini, tavşan o kadar eminmiş ki yarışı kazanacağına. Bir uykuya dalmış. Kaplumbağa da yavaş yavaş gelmiş. Bakmış tavşan horul horul uyuyor. Aynı tempoda kaplumbağa devam etmiş. Derken o ara tavşan uyanmış.
Hala uzaklarda yok. Acaba Yarıştan vaz mı geçti kaplumbağa? Neyse ben yoluma devam edeyim.
Derken bir de ne görsün?
O da ne? Kaplumbağa yarışı kazanıyor.
Ve kaplumbağa bitiş çizgisini tavşandan önce ulaşmış. Diğer ormandaki hayvanlar kaplumbağayı alkışlamışlar, sevinçle tebrik etmişler. Kaplumbağa da daha sonra üzgün duran tavşanın yanına gelmiş ve "Tavşan kardeş, önemli olan yaptığın her işte kararlı olmak. Ben seni daha hızlı olduğum için kazanmadım. Daha akıllıca hareket ettiğim için kazandım. Hiçbir zaman böbürlenmeden yolumuza devam etmemiz gerekiyor" demiş ve "Benim yolum uzun, ben artık gideyim" demiş kaplumbağa.
Ve tavşan da dersini almış. Bir daha en hızlı benim dememiş ve böbürlenmemiş. Arkadaşlarıyla güzelce vakit geçirmiş. Bu da ne? Bu öyle.